Merhaba, ben bir su şişesiyim. İçimdeki suyu bitirdikten sonra beni geri dönüşüm kutusuna atın lütfen. Yerlere attığınız zaman yüzyıllarca yok olmuyorum. Çevremizi zehirliyorum. Lütfen çevremizi koruyalım.
Ben dünya, güzel yarınlar için çevrene iyi bak, doğayı koru. Sonra görüşürüz.
Alışverişlerimizde bez torba kullanarak plastik torbaları almıyoruz. Almak zorunda kalırsak da onları geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Böylece iklim değişikliğini önlemiş oluyoruz.
Dişlerimizi fırçalarken gereksiz yere musluğu açık bırakıyoruz. Suyu tasarruflu kullanırsak iklim değişikliğini önlemiş oluruz.
Elektriği bilinçli kullanmak iklim değişikliğini önleyebilir. Bunun için izlemediğimiz televizyonu kapatmalıyız. Tasarruflu lambalar kullanmalıyız. Enerji tasarruflu makineleri tercih etmeliyiz. Odadan çıkarken ışığı kapatmalıyız.
İklim değişikliğine suyu bilinçsizce tüketmemiz de sebep olur. Suyu israf etmemek için banyo yaparken gereksiz su kullanmamalı, çamaşır ve bulaşık makinelerinde su tasarrufu olanlar tercih edilmeli, el yıkarken ve diş fırçalarken boşa su akıtılmamalı, bozuk musluklar tamir edilmeli.
Merhaba, ben Panda. Küresel ısınma, pandaların neredeyse tek besin kaynağı olan bambu bitkisinin gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Bambunun 21. yüzyılın sonunda ortadan kalkacağı tahmin ediliyor. Lütfen benim tek besin kaynağımı yok etmeyin.
Suyu gereksiz yere kullanmak iklim değişikliklerine neden olur. Geleceğimizi düşünmeli, suyu israf etmemeliyiz, bilinçli tüketici olalım, dünyamızı koruyalım. Dünyaya iyi bak, başka dünya yok. Suyu gereksiz yere kullanmak iklim değişikliklerine neden olur. Geleceğimizi düşünmeli, suyu israf etmemeliyiz, bilinçli tüketici olalım, dünyamızı koruyalım. Dünyaya iyi bak, başka dünya yok.
Atıklarımızı bir arada atmak yerine ayrıştırmalıyız. Geri dönüşümü desteklemeliyiz.
Atık yağlar geleceğimiz için büyük risk oluşturmaktadır. Kuruluşlar ve bireyler olarak bu duruma bir çözüm yolu aramalıyız. Bu çözümün adı da geri dönüşümdür. Atık yağları musluklardan dökmek ya da çöpe atmak yerine kapalı kaplar içerisinde atık yağ toplama alanlarına götürerek çevre temizliğine katkıda bulunabiliriz.
Küresel iklim değişikliği, buzulların erimesi. İklim değişikliği nedeniyle eriyen buz tabakaları sebebiyle dünya denizlerinin seviyesi her geçen gün artıyor. Araştırmalar 2100 yılına kadar dünya genelindeki deniz seviyelerinin 20 santimetre artacağını öngörüyor. Bu pek çok ülkenin sular altında kalması anlamına geliyor. Dünyamızı koruyalım.
Küresel iklim değişikliği biz göçmen kuşlarını tehdit ediyor. Milyonlarcamız izlediğimiz rotayı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Lütfen atıklarınızı denize değil, geri dönüşüm kutusuna atınız.
Buzullar büyük bir hızla eriyor. İnce buzulların üzerinde avlanırken çok zorlanıyorum. Bana ve gezegenime lütfen yardım edin. Gezegenimi koruyun.
Merhaba, benim adım Bay Yaprak. Gördüğünüz gibi yaprağımın bir tarafı küresel ısınma yüzünden kurudu ve altındaki deniz de küresel ısınma yüzünden kurudu. Ama yaprağımın en sevdiği tarafı ise küresel ısınma olmadığı için kurumadı. Altındaki deniz de küresel ısınma olmadığı için kurumadı. Haydi çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakalım. El ele verelim ve küresel ısınmayı engelleyelim.
Az tüketin, yeniden kullanın, geri döndürün. Geri dönüşümü alışkanlık haline getirip hayatımızın bir parçası yapalım. Her gün 27 bin ağaç tuvalet kağıdı üretmek için kesiliyor. Dünyadaki bütün bilgilerin %95'i hala kağıtlarda saklanıyor. Çoğunun yüzüne geri bakılmıyor bile. Siz de hadi geri dönüşüme.